Şunu bir...
The blue team has scored for the first time.
Ay acıdı mı ya? Gel gel bak buradan bak gel. Buradayım bebeğim, buradayım. Nereye gidiyorsun lütfen? Ay yemin ederim şeyimden vurdun.
Al. Hadi uza. Of. İçim acıdı. Sen yürek yemişsin belli zaten. O yüreği benden çıkarmaya çalışıyorsun.
<laughs> Şöyle bir al şunu için.
Bir sözümü bitireyim bir sal.
Kaç bak abi, görüyor musun işte bak. Burada geziyor ya. Burada geziyor. Bu nedir ya?
Seni arıyorum.
Ben de seni arıyorum abi. Bak ortada buluştuk ama ben... Abi.
Ne oldu?
Ay ananı sikeyim. Kız vurma. Of be canım bir. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Alya ile vs atıyoruz arkadaşlar. Kendisi beni yenebileceğini zannediyor. M24'te beni, yani Enes abinizi yeneceğini falan zannediyor arkadaşlar.
Pardon da sen kimsin?
Alya'cığım birazdan eline verince görürsün kim olduğumu. Öyle hiç şey falan zannetme. Yok işte ben hastayım falan, ay Enes beni vurmaz falan filan zannetme. Acımayacağım. Acıyanı
Hadi bak görüşelim.
görüşelim. Gel bakalım gel. Seç M24'ü. Seç seç.
Sen yürek yedin galiba bugün.
<laughs>
Bu atar nereden geliyor?
Valla kaşınan sensin yani. Bir yerlerin kaşınmış. Ben de geldim kaşımaya karar verdim. Bu kadar basit.
<laughs> Ama kimin kaşındığı belli bence konuşmalardan sonra.
Göreceğiz. Kızım oyununu oyna.
Görüşelim.
Team match, let's go.
Oyununu oyna. Öyle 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 hasta numarası falan yapma bana şimdi.
Hadi bakalım sen de işine bak.
Yok öksürük tıksırık falan filan. Gibisinden fazla numara yapma. Şunu bir...
The blue team has scored for the first time.
Ay acıdı mı ya? Kökledim de. Acıdı mı? Gel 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 kaçma.
Kökleyeceğim seni şimdi.
Gel gel bak buradan bak gel. Buradayım bebeğim, buradayım. Nereye gidiyorsun lütfen?
Enes seni gebertirim.
Pardon? Ay yemin ederim şeyimden vurdun.
Al. Hadi uza.
<laughs> Acıdı amına.
Aldın mı?
Aldım evet aldım ama
Hisset.
benimki kadar ay vurdu. Ay.
Ya hadi işine bak. Öyle sözle konuşmayla olmuyor bu işler. Dur sigara içiyorum.
Gel gel.
Ay, of içim acıdı.
İçine gireceğim ben sen, dur gel. Gel buraya gel, sen bittin kızım sen. Hayırdır ya? Sen kimsin ya? Sen bu yürekler falan.
Sen kimsin ya? Sen yürek yemişsin belli zaten. O yüreği benden çıkarmaya çalışıyorsun.
Şöyle bir al şunu için.
Bir sözümü bitireyim bir sal.
Sözünü ağzına verir sen böyle işte, değil mi? Hop.
Abi siktir git.
Of. Of of of.
Ben şimdi off değil ah diyeceksin bak şimdi. Gel sana şimdi gel. Gel gel gel. Bu tarafa gel. Neredesin?
Sen nerede?
Kaç bak abi görüyor musun mesela bak. Burada geziyor ya. Burada geziyor. Bu nedir ya?
Seni arıyorum.
Ben de seni arıyorum abi. Bak ortada buluştuk ama ben... Abi
Ne oldu?
böyle bir şey var mı ya? Saçmalık.
Lafı ağzına sıkarlar. Nasıl lafı ağzına sıkıyordum ama? Daha demin sen bana sıkıyordun. Ne oldu? Üf kaydı lan.
Vallahi ben vurdum.
Üf.
Yemin ederim ben vurdum ya.
Üf.
Neyse.
Sus ya sus.
Neyse son gülen iyi gelir bebeğim. Sıkıntı yok.
Aha aha. Ben de öyle diyorum. Üf be. İçim acıdı.
Bak.
O nasıl bir vuruştu? Ne oldu? Bir sesin kısıldı sanki senin.
Sinirlenmeye başladım ama ha. Lan öl.
Sen sinirlensen ne olur lan? <laughs>
Ama
Ne oldu canım? Ne oldu? Ne oldu?
<laughs>
Sen sinirlendin mi?
evet sinirlendim şu an.
Sen çok mu sinirlendin? Kıyamam sana.
Killing spree for the red team!
Ama sikeceğim seni şimdi ha Alya. Amına koy bu ne ya?
Bu sinirlenmiş halim mi?
Ya
Bence daha sinirlenmemişsin sen.
Alya bekle ama. Gel.
Bunlar çok basit işler ya. Hayırdır? Üf be içim acıdı.
Alya bu sondu. Kırın seni.
Ya sen kendi verdiğini falan mı düşünüyorsun?
No mercy!
Üf.
Bu sondu. Amına koyacağım seni gel.
Reloading!
Şu bak. Gel buraya gel. Abi siktir git ya.
Ne oldu? İçim mi acıdı? Enes Bey.
Enes'in amına koyayım. Sen
Atarınız gideriniz vardı.
Enemy down!
Oha!
dur daha dur.
Tebrik ediyorum bak bunu bir şey diyemem. İyi vuruştu. Tebrikler.
No mercy!
Sen şımardın amına koyayım. Hayırdır ya?
Cover me!
Senin bir canın acımış sanki.
Abi ben vuruyorum yemin ederim ben vurdum ya.
Senin çok mu canın yanıyor şu an? Ah kıyamam. Yazık oldu sana.
Alya.
Efendim.
Az kaldı sana.
Sen kendin kaşındın. Kaşınmadın mı?
Ne oldu? Kaşınmadın mı? Daha demin girişte ne oldu? Bir yürek yemiştin. Bir konuşmalar, bir atarlanmalar.
Olur böyle. <laughs> Gel lan gel.
Nice shot!
Ya bu avans tabii. Hep ben vuracak değilim.
Neresine gel aman oğlum gel. Gel.
Expired!
Kimsin lan sen? Hayırdır lan? Sen bana hayırdır yani. Gel al şunu.
Aldın mı?
Ay.
Şu an çok eğleniyorum.
Sen dünün hıncını almaya mı çalışıyorsun? Hayırdır?
Evet.
Kill!
Şu. Sen bittin. Ya yok yok.
Yeni mi fark ettim? Ay ay.
Abi ama sokacağım ama ha.
Hadi canım. Lobiye. Hadi lobiye. Naş. Yürü de bir endamını görelim.
Clear!
Susuyorum farkındaysan. Bak kötü konuşmuyorum. Yoksa seni burada. Amına koyacağım ama yeter lan, bu ne ya? Siktir git. Aa. Öldün öldün. Yavaş öldün.
Gülmekten öldüm. Vallahi gülmekten öldüm şu an.
Dead!
Gül gül öldürdün beni.
Ya fark öyle fazla bir fark yok farkındaysan. 5 yani.
Olabilir. Sonuçta koydum mu?
Clear!
Koydum.
Daha koyamadım. Daha maç sonu bitsin de mesela koyacağım. Saplayacağım mesela. Arkadan önemli.
İsmini düzgün konuş. İsmini düzgün oku.
Alya Alya. Ay, çıldırdım ya şu an. Abi inanamıyorum, bu nedir?
Evet arkadaşlar. Enes'i çıldırtma bakaç.
Dead!
<laughs>
Amına koduma bak ya. Beni yenecek bir utanmadan ya.
Sen sinirlendin mi sen? Ah kıyamam sana.
Clear!
Öl amına kodum öl.
Reloading!
Gel gel gel.
Geldim annem. Ne oldu? Çok mu acıdı? Acıdıysa söyle, bir daha vurmam yani.
Enemy down!
Üf, ben de vurdum ya. <laughs> Tam da kafana vurduydum. Ben de vurdu gözüktü.
Ben sana acısı dur bekle dur. Ben sana acısı bekle dur sen. Ay ananı sikeyim. Kız vurma. Of be canım bir. Canım bir.
Oy. Alya ne oldu hayırdır bebeğim?
Efendim.
Böyle bir köklemiş gibi. Canım acıdı be hayat.
The red team is in the lead.
<laughs> Benim mi canım acıyacak? Sen önce hisset, sonra konuş.
Abi çıldıracağım ya. Öl amına koyayım öl.
Öf ya.
Öl amına koyacağım öl.
Kaydıydım ama.
Al ananı amına koyayım.
Üf!
Ananı sikeyim böyle bir şey yok ya.
Kayarken vurdum.
Abi siktir git ya.
Of ya.
Amına koyayım Alya senin ya.
Öf öf. Ben bir harikalar yaratıyorum.
Neredesin nerede kaçma.
Kaçmıyorum zaten. Lan neredesin?
The blue team doesn't have a lot of time left.
Üf! Ne oldu? Bir fotin gitti sanki. Foton gitti. Ne oldu?
Abi böyle bir şey yok ya.
Enemy down!
Abi siktir git ya. Olamaz bu ya.
Red team victory!
Ben kazandım. Ya işte böyle yenerler. Hadi lobiye.
Abi bir şey git ya, böyle bir şey yok ya. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyin. Böyle bir... Arkadaşlar bu arada küfürler için kusura bakmayın. Alya beni çıldırttı gerçekten.
Arkadaşlar benim için lütfen abone olun ve beğeni tuşuna basın. Lütfen. Bakın Enes'i böyle çıldırtalım beraber. Bir kışkırtalım değil mi? Hep o mu yenecek bizi? Biz de biraz onu yenelim.
Abi yok böyle bir şey ya. Kapat ya videoyu kapat aman.
Ne oldu canım? Canın çok mu acıdı?
Bu VS burada kalma, bunu biliyorsun değil mi? Bunu VS'nin rövanşını yapacağız seninle. Bu video burada bir bitmeyecek.
<laughs> Her türlü. Her türlü.
Neyse arkadaşlar görüşürüz. Videoyu kapat ya lanet olsun.
Step on the land, I've got your hand, and now we're way down, fade out, no. Was it your plan? Can't understand. I love the air you bring, everything. I'm in the sun.